üç. Dostlar herkese merhaba, hepinize iyi akşamlar. Bugün Ermac'la benim gameplay'im yoktu bizim ekiple KOTH.
Var.
Kendi kanallarında benim Ermac'la oynayışımı gitmişler paylaşmışlar bu iki arkadaş.
Var.
Dediler ki sen ne yapmıyorsun? Ben de dedim ki hemen. O zaman
Seve seve.
Ermac.
ikinci main'imizde turlayalım.
Mileena.
O doğru.
Sonya Blade.
Benim de böyle.
Queen S R X de bu arada Mileena'yı mainlemeye başladı.
Sareena. Hanging Garden. Freeing Quan Chi ensured our survival.
Çok tehlikeli. Öyle amşam kombolar beklemeyin.
You should have come to me before setting him loose.
Zorlanacağım. Artık öğrenmeye başladı hanımefendi.
Evet.
Maşallah diyelim. Nazar değmesin.
Maşallah maşallah.
Round one, fight.
Haydi başarılar.
Hadi bakalım.
Bana da izlemek düştü maçı. Seve seve izleriz.
Ah, amplify yapamadım. Güzel. Hop. Hoppa. Güzel throw.
Hadi bakalım.
Yine orada bir tiyatrolar döndü de maçta. Hadi. Hadi neyse.
Tamam abi, bırak maçı artık. Oyuna dön.
Hı.
Amplify. Bu arada evet. Üçüncü golü vermediler.
<clears throat>
<laughs> Hala penaltı bekliyorlardı. <laughs> Neyse. <laughs>
Efendim.
Evet, bugün Sivas Fenerbahçe maçı vardı malum.
Ver.
Eyvah.
Hı.
Hop hop hop.
Babam ba- babam bayağı bir küfür etmiştir ha.
Güzel. O throw yemedi.
<clears throat>
Onu punishleyelim artık yani bir zahmet.
Eh,
Güzel.
güzeldi.
Nice.
Evet babam. Babam bayağı bir küfür etmiştir sana.
Round two.
Helal yok.
Fight!
Vallahi sadece o değil. Bütün Fenerliler etmiştir de neyse. Oyunumuza dönelim abi.
<clears throat>
Ya hak eden hak ettiği gibi şey yapsın zaten. Sıkıntı olmaz.
Oo, çok iyi kaçtık. Oo, bunlar da çok iyi kaçtık.
Aynen çok güzel.
Hadi.
Dikkat et.
<laughs> Ya boş amplify salladım ya.
Fırfıra çok fırfıra çok dikkat et.
Aa,
Throw atayım da bari. Oradan bir overhead deneyeceğim. Denetmedi. Aha yakaladım.
aa yakaladı.
Milana'nın teleportunu da öğrenmiş bu ha.
Evet evet. Ya olacak yavaş yavaş işte ya.
Nice.
Daha üçüncü bölüm mü dördüncü bölüm mü ne?
Oo, çok iyi punish. Aa, daha iyi olabilir miydi? Overhead yedik. Kokoş. Overhead batacak. Low mu vuracak? Punish.
Bravo yap.
<laughs> Lan. Eyvah.
Ah,
Hayır, barlarımı harcayamaz. V V V abi.
eyvah.
Birleştirecek.
V V V.
Çok güzeldi ama.
Güzel. Eline sağlık canım benim.
Eline sağlık.
Güzel dayandı.
Eğlendim.
Evet. Kaç geliyor?
Ermac'la da böyle dört yüz kırk küsür vurduk.
Finish her.
Güzel oldu.
Yani.
Güzel güzel.
Bir tur daha gidelim.
Bana.
Ermac wins.
Sub-Zero'muzu alalım. Olmadan olmaz her videomda. <laughs>
Asıl main zaten o.
Icardi de bir şey paylaşıyor hala.
Evet.
Ah.
Bu arada Tarık Quan Chi'yi alacaksan ben Ermac'tan devam edeyim de izleyicilere daha keyifli bir maç gösterelim. Ne diyorsun?
Olur.
Ya bu sadece teklif. Eğer başka bir şey alacaksan Sub-Zero alabilirim.
Yok teklifine olur dedim.
Okey o zaman. O zaman devam.
Ermac, Quan Chi, Sonya Blade,
Ben seni ne zaman kırdım?
Yok kırmak değil ya. Ben sadece fikir sundum.
Chameleon, Tomb of the Dragon Army.
Hayır desen alınmazım yani.
We saved you, and you betrayed us.
Bu kadar duygusal, narin, kırılgan bir insan değiliz abi.
I can do with you what
<laughs>
<laughs>
I please, Construct.
Fenerliler.
Oğlum Quan Chi'nin gözler saka mı?
Round one, fight.
<laughs>
Hmm,
Gece lambası gibi moruk.
Tiplere bak ya.
bak.
Onu yer o. Aa yemedi lan. Güzel. O?
Bunlar birbirine benziyorlar ya.
İkisi de büyücü hayatım.
Hmm.
Hmm, aynı soydan geliyorlar herhalde.
Bunu da yer. Oo güzel.
Oo.
Seni demeci azaltmaya çalışıyorum da şeyle.
Nice hocam.
Nice. Olmuyor işte.
Round two, fight.
Diyor. Sessiz olun diyor.
Oha. Oha. Nasıl yani?
Oo.
Bir aparkat yer mi yer?
Oo.
Ah.
Bu arada punish aparkatları biraz daha fazla mı demeç veriyor? Ben mi öyle algılıyorum?
Üh be.
Bir tık daha sanki evet fazla
Olmadı.
Şöyle şeklimizi yapalım.
gibi.
Sanki bir tık daha fazla demeç veriyor gibi. Punish olacak ama.
Aynen.
Aynen aynen.
We see strength in your death.
Brutality.
Brutality.
Ermac wins.
Elinize sağlık.
Brutalite.
Güzeldi.
Güzeldi.
Bu brutality'sini de bayağı sevdim. Biraz daha leveline kasayım da online'da falan.
Yani.
Bu arada ben şey demiştim. Yeni sezonda başlamıyorum demiştim ama sanki çaktırmadan bir iki yer atıyorum ben Ermac'la ya.
<laughs> Alttan alttan yapıyor gene.
Ranked'da. Bir hoşuma gidiyor. Çünkü millet hep Ermac oynuyor ya. Ermac versus Ermac biraz sarıyor gençler yani bilmiyorum.
Hmm.
Eğlenceli. Güzel oluyor ya, keyifli.
Evet. Ya artık alalım.
Benim de karşıma karşıma geldi.
Sub-Zero'muzu alalım abi.
Sub-Zero, Sub-Zero, Sonya Blade, Sareena, Hanging Gardens.
Online oynarken.
I will command the Lin Kuei.
O sat. S B S B.
They will freeze you out, pretender.
Vay vay vay. Sub versus Sapa.
Hmm.
Hı?
Hastır, ben yanlış kamuyu aldım değil mi lan?
Round one, fight.
Lan yanlış kamu aldım ya. Keşke Sarı'nı alsaydım. Neyse.
Onunla da oynamışlığım.
Olsun. Olsun, biz Sub-Zero'ya Sonya ile başladık zamanında. Bir nostalji yapalım.
Oynamışlığım var.
Bak mesela şimdi. Hadi be.
Ah.
<laughs> Öyle bir şey vardı değil mi?
<laughs>
Vardı vardı.
Var var.
Aha aha.
Hatırlıyorum.
<laughs> O hala duruyor. Aha.
<laughs>
Ben bunu yemezsem olmaz.
Tuvalet pozisyonu yaptı Tarık bize.
Onu yemeden duramaz.
Şöyle çıkarmazsak, şöyle de throw atarsak olay tamamdır. Nice.
Var ya.
Bu elden sonra
Lena'yla oynayan
Hı.
onların da kapışmasını yapalım arkadaşlar.
Round two.
Ben bir el salacağım. Muhtemelen keserim o kısmı da.
Hı.
Sincap yani Queen Esrik versus Tarık Gaming versus izleteceğim size.
Kesmene de gerek. Hı.
Kapanışta. Ha. Tarık M K on bir değil. Onu kullanma.
Hı.
Onu uzakta kullan Tarık. Kaç kere öğrettim. Bak bu var. Bak bu var.
Tarık mı?
<laughs> Bak bu var. Aa sen misin hayatım? Ben Tarık sanıyordum.
Ya be, oynamıyorum al işte, küstüm.
<laughs>
Küstü. Eyvah.
Küstürdük seni bu.
Küstü ayağına bizi köşeye sıkıştırıyor arkadaşlar. Kadınlar çok tehlikelidir.
Hmm.
Yer bak onu. Eyvah.
Aa,
Hayatım dondurdun, niye komboya girmiyorsun, tura atıyorsun? Heyecan yaptı ya garibim.
yani el ayağı titriyor.
Benim
Oo yemedi.
Şey, titremiş demişim.
ayağım dolaşmıyor hayatım.
<laughs> Yemedi.
Terlemiştir o.
Aa gene yedik lan.
Hmm.
Olmaz. Güzel overhead. Şöyle de bir de böyle brutal atalım. Evet bu de salalım. Final maçında beraber izleyelim arkadaşlar. For the Lin Kuei.
Brutality. Sub-Zero wins.
Evet şu anda kestim büyük ihtimalle. Evet şimdi devam. üç, iki, bir. Evet dostlar, <clears throat> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de iki güzel oyuncunun kapışmasını izleyeceğiz. Bakalım kim kazanacak. Ben bir tahmin yürütemeyeceğim. Çünkü ikisi de iyi. Bakalım final olarak ne alacaklar.
Kung Lao, Mileena, Sareena, Chameleon,
Beklendik. Evet, beklediğim bir maç oldu. Chameleon tercihi geldi. Kung Lao ile beraber. İlginç bir tercih olacak.
Cage Mansion.
Your friend Raiden is infuriatingly humble.
O, benim en sevdiğim haritayı aldı Tarık bak. Bana bir jest bu.
It is
<laughs>
Evet.
annoying, isn't it?
Bir de şeyi çok seviyorum ya, şu mavili yer.
Ben. Evet, aşağıdaki.
Sub-Zero ile Shang Tsung'un oradaki çok seviyorum onu.
Hmm.
Hadi bakalım, başarılar ikinize de arkadaşlar.
Round one, fight.
Teşekkür ederiz.
Güzel punish. Çok iyi punishledi. Çok iyi, çok güzel ama aparkat neden?
Tarık?
Neden aparkat? Çok mantıklıydı ama neden aparkat abi? Artık onu yemiyor. Başka bir şey denemesi lazım Sincap'ın. Daha yakın dövüşe ihtiyacı var gibi gözüküyor. Evet, tam da bundan bahsettim.
Ah, you're a royal pain.
Şimdi yakaladı ve öne geçti Sincap. Çok güzel bir low. Bir daha. Bu sefer iyi korundu. Tuhaf bir tercih. Yedi. Nasıl yedin Sincap onu?
Bilmiyorum.
Bakalım öldürecek mi? Kalkan basmıyor şu an. Şimdi bastı.
Öldürmeyecek gibi gözüküyor ama çok can mı aldı? Evet.
Öldürebilir.
Why bother?
Hala bir şeyler var. Çok çok kritik. Aparkat yemedi ve overhead'le kazanan Sincap.
Ah.
Round two.
Son şeyde.
Güzel.
Fight!
Güzel bir tuhaf bir maç oldu orada. Fatal Blow'u çok erken mi bastı diyeceğim, yok. Ama bir combo ile birleştirip bastı, öldürmüştü bu arada. Güzel bir aparkattan sonra güzel bir combo ve güzel low, çift low beraber denedi. Low'ları çok yiyor, bir aparkat, punishli aparkat bu arada, daha fazla damage. Orada bir overhead denedi Sincap. Yemedi. Oo güzel. Bir overhead daha ve Sincap kazandı. Sincap kazandı. Tebrik ediyoruz ve bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Eline sağlık.
Ah.
Elinize sağlık
Güzeldi.
Hepinize iyi akşamlar
ikinizin de.
Mileena wins.
diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.